Artık durgun akacak vadisinde belki ama gönüllerde coşmaya devam edecek. Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, değerli basın mensupları, saygıdeğer Borçkalılar, bu yıl birincisi düzenlenen açılış, izcilik faaliyetleri, folklor gösterileri, güreş müsabakalarının ön elemeleri, hızarla tahta biçme yarışması, mahalli sanatçılar, kamp ateşinin yakılması ve çeşitli eğlenceler. 30 Mayıs 2004 Pazar, yani yarın 11'de başlayacak olan program veya devam edecek olan program Türk Halk Müziği Ses Yarışması'yla başlayacak. Yöresel kıyafet yarışması, festival ağasının seçimi, köy düğününün canlandırılması, yöresel yemek yarışması, Karakovan kurma yarışma gösterisi, İsmail Sırtlı konseri, güreş müsabakasının finalleri ve yine mahalli sanatçıların programlarıyla devam edecek ve kapanacak.
Bugün güreş falan yok.
Şimdi sizleri Ulu Önder Atatürk ve Türk büyükleri önünde bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşımız okunacaktır.
Fatih, saygı duruşu.
İstiklal Marşı.
Efendim şimdi açılış konuşmasını yapmaları için Belediye Başkanımız Sayın Oral Küçükbey'i mikrofona davet ediyorum.
4-2 yendim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Dama Belediye Başkanım, değerli basın mensupları, değerli Borçkalılar. Bugün uzun zamandır özlemini duyduğumuz bir coşkuyu ve heyecanı yaşıyoruz. İnsanlık ve uygarlık tarihi boyunca insanlar yaşamdan haz duymak ve mutlu olmak çabasını sürdürmüşler. Toplumlar bunu sağlamak amacına yönelik olarak düzenlenmiş, kurumsallaşmış ve yapılaşmıştır. Bu nedenle bireysel ve toplumsal yaşantıyı birbirlerinden ayırmak, soyutlamak imkansızdır. İlçemizde bu yıl başlattığımız 1. Çoruh Kültür Sanat Festivali'nin hazırlanmasında, koordinesinde, organizasyonunda kaymakamlık, belediye ve muhtarlarımızın yoğun çabası ve gayreti oldu. Fakat hakkını teslim etmemiz gereken Şehit Savaş Gedik Lisesi İzcilik Ünitesidir. Uzun yıllardır yaptıkları faaliyetlerle bu festivalin temellerini oluşturdular. Bu anlamda bu organizasyonun gerçekleşmesinde yoğun çalışmalarından ve gayretlerinden dolayı Şehit Savaş Gedik Lisesi Müdür Yardımcısı Yusuf Bülbül'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Günümüzde çağdaş insan kimdir dendiğinde bireysel ve toplumsal bilinç arasında birleşme ve bütünleşme yapabilen insandır diye tanımlanır. Biz de bugün ortak bir bilinçle birleştik ve ortak bir ruh oluşturduk.
Borçka insanı, Borçka halkı, Borçka'nın doğası, yeşili, Borçka'nın kültürü bugün ortak bir payda oluşturdu. Aslında böyle bir festival etkinliğinde uzunca bir sürede ihtiyaç vardı. Az önce de belirttiğim gibi böylesi etkinlikler insanda ve toplumda ilgi, sevgi, güven, saygınlık, yaratıcılık ve üreticilik gibi kavramların gelişmesinde katkıda bulunur. Sevgili Borçkalılar, bir konuda sizleri temin ediyorum. Bu festival her yıl artan bir coşkuyla inşallah devam edecektir. Çünkü esas olan gelenek oluşturmaktır. Yapılan her güzel faaliyet gelenek oluşturmadığı zaman kalıcı olmaz. Biz Borçka Belediyesi olarak bu konuda üzerimize düşen her şeyi yapacağız. Bu ortak ruhu kalıcı ruh haline dönüştüreceğiz. Bugün yaşlısı, genci, kadını, erkeği, öğrencisi, öğretmeni hepimiz bir aradayız. Festivalin içeriğine baktığımızda ise eski ve yeni değerlerimizin buluşmasını göreceksiniz. Unutulmaya yüz tutmuş pek çok kültürel motifin hafızalarda tekrar canlanmasına şahit olacaksınız. Çoğu yerler imkansızlıklar ve yokluklar içinde bu tür faaliyetleri yaparken biz doğasıyla, yeşiliyle, kültürüyle keşfedilmiş turizm potansiyeliyle bu konuda fazla geç kalamazdık. Ancak bu sayede ilçemizi aydınlık yarınlara taşıyabiliriz. Geleceğe güvenle bakabiliriz. Bu duygularımla hepinizi en derin duygularımla selamlıyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Festivalimizin ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize iyi eğlenceler.
Sayın Belediye Başkanım, çok değerli daire amirleri, sevgili öğrenciler, değerli öğretmenler, çok değerli Borçkalılar ve basınımızın güzide mensupları. İlkini bu yıl gerçekleştirdiğimiz ama bundan sonraki yıllarda gelenekselleşmesini umut ettiğimiz 1. Çoruh Kültür ve Sanat Festivali'ne ben de hoş geldiniz diyor. Hepinizi yürekten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Büyüklerimizin hey gidi günler hey diye zaman zaman hayıflandığı ve hatıralarını bize anlattığı maziye ait değerlerimizi, kültürümüzü, geleneklerimizi ve göreneklerimizi tekrar sevgili gençlerimize hatırlatmak ve o değerleri tekrar canlandırmak adına, onları yeşertmek adına, onların bizden sonraki nesillere de ulaşmasını temin etmek adına bugüne kadar yapılamayan festivali gerçekleştirdik. Amacı söylediğim gibi eskiye ait ama kesinlikle eskimeyen ve hiçbir zaman unutulmayacak olan, hatıralarımızda, zihinlerimizde yaşayan o güzel anıları, hatıraları tekrar canlandırmak. Programın içeriğine baktığınız zaman günümüze ait çok fazla şey yok. Bizim birinci hedefimiz geçmişte var olan kültürü yeniden canlandırmak. Örneğin günümüzde artık hiçbir şekilde yapılmayan ama eskiden sürekli olarak at sırtında gelin ve damat canlandırması olacak yarın. Sanıyorum hepimiz güzel bir nostalji yaşayacağız. Tabii bu Borçka'da bir ilk olacağı için sanıyorum bir takım eksiklerimiz olacaktır. Mükemmel olmayacağına inanıyoruz. Ama mükemmeli yapmaya çalışacağız. Çünkü arkadaşlarımız tam bir aydan beri yoğun gayret sarf ediyorlar. Ben burada göreve başladığım tarihlerde Doğu Karadeniz bölgesinde hemen her ilde ve ilçede, hatta hatta her köyde yapıla gelen bu festivallerin ilçemizde neden yapılmadığını hep düşünmüşümdür. Ve bu fikrimi başta Sayın Belediye Başkanı'na ve yakın çalışma arkadaşlarıma sürekli olarak açmışımdır. Ve çok şükür ki ilki yine benim burada olduğum zamana tekabül etti. Bu anlamda kendimi mutlu ve bahtiyar hissediyorum. Değerli Borçkalılar, bizler devletin ilçedeki kamu yöneticileri olarak halk ve devletin kaynaşmasını temin etmek, kamu kurum ve kuruluşlarıyla halkın hep bir arada birlikte güzel hatıraları ve anıları birlikte yaşamasını temin etmeye çalışmak en tabii görevlerimizden birisi. İşte bu anlamda şu yapılan etkinlik bu amacın gerçekleşmesini temin edecek.